Rüyada alışveriş yapmak. Öncelikle rüyanız hayır olsun sevgili dostlar. Rüyada alışveriş yapmak kazançlı bir döneme girildiğini belirtmektedir. Rüyada alışveriş yaptığını görmek aynı zamanda bolluk ve bereket demektir. Bir şey satmak yahut almak, satılan veya alınan şeye nispetle kişinin kazanacağı hayır ya da şerdir. Ev alışverişi yapmak evlenmeye, toprak alışverişi evlenip çoluk çocuk sahibi olmaya işarettir. Ağaç satın almak faydası sürekli olan bir işe işarettir. Elbise almak için alışverişe çıkmak uzun ömre, peşin para ile veresiye mal alışverişini yaptığını görmekse rızkı ve mülkü yenilemeye delalet eder. Bakkaldan nohut, pirinç, mercimek, şeker, çay gibi temel gıdalardan aldığını görmek, beklemediği misafirleri ağırlamak zorunda kalacağını işarettir. Bakkaldan alınan gıdalar güzelse sevince, kötüyse üzüntüye işaret eder. Rüyanda markette alışveriş yaptığını görmek, berekete, kısmete ve rızka işarettir. Bir markete girdiğini görmek, maddi yönden sıkıntının yaşanmayacağına alametidir. Marketten aldığını yiyecekleri evine getirmek, arzu ettiği işin gerçekleşmesine işarettir. Bazen de market alışverişi ele geçecek para anlamına gelmektedir. Her şeyin en doğrusunu Allahu Teala bilir sevgili dostlar. En güzel, en hayırlı rüyalarda buluşmak üzere. Esen kalın, hoşça kalın.